Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber şifreli kapıyı nasıl şifresini değiştireceğimizi öğreteceğim. Bunu daha çok hep 4 basamaklı yapıyorlar. Bunu 1, 2, istediğimiz kadar basamaklı nasıl dönüşebileceğimizi öğreteceğim arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce 1 Ocak'ta canlı yayınımız var arkadaşlar. Aşağıya bıraktım arkadaşlar oynayacağımız oyunu. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Buraya arkadaşlar kod door yazıyoruz. İstediğinizi alın arkadaşlar. Ben bunu alacağım. Bu en başta diye. Evet arkadaşlar, buraya koydum. Gördüğünüz gibi koydum arkadaşlar. Bunun üstüne tıkladığınız zaman arkadaşlar zaten burada mavi bir şey açılacak. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Zaten burada kod door diye yazar veya bunun ismi neyse arkadaşlar. İşte böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Keypad'deki en baştaki şeye tıklıyoruz arkadaşlar. Böyle şeyler çıktı arkadaşlar. En baştaki Master Script var. Size belki script diye de yazıyor olabilir arkadaşlar. Tıklıyoruz arkadaşlar. İşte arkadaşlar böyle şey var. Kodlar var arkadaşlar. Ama bizim işimiz burayla. Bizim işimiz buraya arkadaşlar. Burada arkadaşlar yazmışlar hatta change to any numbers you like. İstediğiniz bir şey number yükleyebilirsiniz falan filan diyor arkadaşlar. Kodun tam karşısında eşittir bölümü var arkadaşlar. Onun yanına yazacaksınız arkadaşlar. Mesela ben ne yazayım arkadaşlar? 10 10 yazdım. Şimdi arkadaşlar play diyelim. Ve size göstereyim. Biz arkadaşlar 10 10 yapmıştık. Enter dedik. Gördüğünüz gibi girdik arkadaşlar. Başka bir şifre deneyelim. Attım mesela. Ne olsun? 39 35 olsun. Enter diyelim. Olmuyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunun için nasıl arkadaşlar 2, 3 veya istediğiniz basamakları nasıl yapabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Mesela belki kaç basamaklı olsun? 3 basamaklı olsun. 350 yaptım. Hadi 351 olsun. 351 yaptım arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar buraya 351'i girelim. 351. Enter. Gördüğünüz gibi arkadaşlar açıldı. Katlamak için arkadaşlar başka bir 3 haneli bir kod deneyelim. 65 60 olsun. Enter. Olmadı arkadaşlar. 65 6 diyelim. Olmadı. Ondan sonra 0 8 51 olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar olmuyor. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Yılbaşından sonra script derslerimize başlıyoruz arkadaşlar. Script derslerimizi hemen script öğrenmek istiyorsanız kanalıma hemen abone olun ve aşağıdaki bildirimleri açarsanız arkadaşlar böyle script derslerimi daha çabuk öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Birkaç video sonra script derslerine başlayacağız arkadaşlar. Yine yılbaşından sonra 1 Ocak'tan sonra arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.